Bu videomuzda Goldpix logo düz transfer baskı makinamızın kullanımını sizlere göstereceğiz. on beş santim on beş santimlik baskı alanı bulunmakta. Bu makinamız ile küçük ebatlı ister D T F ister süblimasyon baskılarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Presimiz gayet kullanışlı, küçük, hoş bir yapıya sahip panelimiz bulunuyor. Sol tarafında sigortası mevcut. Diğer yanında da on off düğmemiz bulunuyor. Presimizi açıyoruz. Gördüğümüz gibi panelimizde dört adet düğmemiz mevcut. Off düğmesine bir kere bastığımda P bir çıktı arkadaşlar. Bir kere daha bastığımda P iki. Nedir bunlar? P bir ısıyı ayarlamamız için kullanacağız. P ikiyi de süreyi ayarlamak için kullanacağız. Şimdi bir kere şöyle bastığımda P bir gözüktü ve dereceyi bu kısımda ayarlıyoruz. Süblimasyon baskı yapacağız. yüz doksana ayarladık. Şöyle basılı tutarak da artırıp düşürebiliriz. Tekrar basıp hafızayı alıyoruz ve P iki de saniyeyi ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Az önce de dediğimiz gibi süblimasyon baskıda seksen saniye olarak gerçekleştireceğimiz için seksen ayarlamıştık. Burada da yine bu şekilde ayarını gerçekleştirebiliyoruz. Tekrar OK'ye basarak artık ikisini de hafızaya aldık. Enter tuşu ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu da arkadaşlar süreyi manuel olarak başlatmanıza yarıyor. Fakat presin üst tablosunu yani kolu aşağı indirdiğimizde gördüğünüz gibi sensörümüz devreye giriyor ve süre geri sayıma geçiyor arkadaşlar. Presimizi yüz doksan derece ayarlamıştık. Şu an o ısıya ulaşmasını bekliyoruz. Presimiz ayarladığımız ısıya ulaştı. Şimdi örnek olarak süblimasyon baskı gerçekleştireceğiz ve videomuzu bu şekilde sonlandıracağız. Takıldığınız bir yer olursa teknik servisimizden destek alabilirsiniz.